Arkadaşlar like atıp abone olduğunuza göre hadi videoya başlayalım. Kerem direkt gel ya. Direkt gel.
Abi aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Ne geldi Mu Muhammed?
Hadi birbirimizi öldürelim.
Neden?
Birbirimizi öldürme challenge yapalım. Çok zevkliymiş. Çin öyle diyor.
Vay vay vay, öyle miymiş?
Çin'den gel...
Kaç, kaç abone oluyormuş?
Çin'le Amerika böyle bir challenge yaptı. Herkes onu beğendi.
Kaç abone geldi?
Bilmiyorum.
Bir yüz milyon falan like gelir ha. Neyse.
Onlar süper kahraman taklidi yapmış. Ben de Deadpool taklidi yapacağım.
Ha ha ha. Ben de ismini bilmediğim bir tane karakterin taklidini yapacağım. Ama ben kendi videomda kendimi süper kahraman yapacağım.
Çok güzel durmadın mı?
Çok kötü durdun abi. Seni hemen bir oklayayım.
Aa. Ya böyle yapacağız.
Oğlum Deadpool'un silahı var lan.
Silahı var ama kılıcı da var. Öyle yapalım bak, çok çok beğeni alıyormuş.
Ama tamam abi, hadi başlayalım. Hadi ben kaçar.
Kaç?
Gel lan.
Dıdın dıdın dıdın. Bana istediğin kadar sık. Ben ölmem. Deadpool ölümsüz.
Deadpool ölümlü.
Fua. Fua.
Hadi
Şimdi de sen bana vur, sıra sıra yapalım. Vur sırtıma. Aa kafam. Hadi. Fua. Fua. Sıra sende, vur. Hadi. Nişan mı alıyorsun?
Evet. Nişan alacağım. Bozuldu.
Aa.
Götünü yaraladık.
Sıra bende.
Al. Aldım.
Sıra sende.
Bekle, silahımı düzeltiyorum.
Şöyle ben bari duvar deleyim. Dur ya, bununla duvar delinmiyor. Bizim duvar zaten hiç sağlam değil. Bunun köşesiyle vura vura çat çatlatırım. Bir şey diyeceğim, bunun boyası duvara geçti.
<laughs>
Videonun sonunda gösterelim. Hadi gel, sıra bende.
Hayır.
Tam boğazının ortasına.
Abi! Yüz canından elli cana indirdin.
O zaman sıfır cana indirelim.
Abi yirmi canım gitti. Abi!
Video bittiğine göre deldiğim yer
Lan!
Video bittiğine göre deldiğim yeri bir göstereyim. Rahat dur. Zaten bizim şey orayı hiç sağlam değil, hep delindi. Burada boyası akmış. Şuraya da aktı. Bizim duvar hiç sağlam değil ya.
Like atın.
Sakin ol Metan.
Like atın da. Like atıp abone olun.
Ulan takipçileri ok kaldırmak he, al sana.
<laughs> La bu kanal benim. Belki kanalı silerim. Gözükmüyorum lan.
Evet, gözükmüyoruz.